Herkese merhaba. Bugün anlatacağım şey fıtığın oluşum mekanizması. Günümüzde artık pek çok insanda fıtık problemleri yaşanıyor. Çok bilinen bir rahatsızlık. Peki bu fıtığın ilk oluşum mekanizması nasıl gerçekleşiyor? Duruş bozukluğu olabilir, eklem hareketsizliği olabilir, genetik yatkınlıklar olabilir. Benim bugün bahsedeceğim şey eklemler arasındaki hareketsizlik yüzünden bu fıtığı nasıl etkileyebilir, buna bakacağız. Bu yapıyı ben size açıklarken ilk başta karmaşık gibi görünecek ama sabırla videonun sonuna kadar dinleyin mutlaka. Çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Hatta bu mekanizmayı anlayınca da hayret edeceksiniz. Videoya başlamadan önce gelecek yeni videolardan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açmanız yeni video attığım zaman size haber gelmesini sağlayacaktır. Bel, boyun, sırt ağrıları ve benim göstereceğim fıtıklar omurgada oluştuğundan ilk başta omurgayı tanıyarak işe başlayalım. Omurga otuz üç adet omurun birbiri üzerine dizilmesinden meydana gelen bir yapıdır. Bunların yedi tanesi servikal dediğimiz boyun bölgesinde, on iki tanesi göğüs kafesi bölgesinde, beş tanesi bel bölgesinde ve geri kalanı aşağıdadır. Kabaca gösterecek olursak omurgamız bu çerçevenin içinde kalan bölgedir. Bu omurların boyutları ve yük dağılımları birbirinden farklıdır. Mesela bel bölgesine binen yükle boyun bölgesine binen yük aynı değildir. Bel bölgesine daha fazla yük biner. Şu anda iki tane yeşil gördüğünüz omurları seçtim ve bunlara izole olarak bakacağız. Yukarıdaki boyun bölgesinde olan bir omur, aşağıdaki ise bel bölgesinde olan bir omur. Burada en temel fark gövdelerinde yukarıda olan da gövdesi küçükken aşağıdakinde gövde çok daha büyük. Yani yük taşımaya tasarlanmış üsttekine nazaran. Şu an karşınızda gördüğünüz şey bir insan iskeleti ve beyaz yapılar bağlar. Öncelikle fıtık nedir, nasıl oluşuyor bundan bahsedeceğim size. Aşağıdaki bel omurlarımızdan birkaç tanesini ve onların arasında kalan intervertebral disk denilen yapıları seçtim. Bunlara izole olarak baktığımız zaman önde gördüğünüz yapılar, şu kısımlar yükü taşıyan kısım. Arkadaki kısımsa hareketleri kontrol eden ve omuriliğin geçtiği kısım. Şurada da eklem var. Yukarıdan bakacak olursak şu gördüğünüz aradaki boşluk omuriliğin geçtiği kanal. Şu an karmaşık geliyor olabilir, hiç merak etmeyin. Birazdan çok iyi bir şekilde bu yapıları anlayacaksınız. Biz günlük hayatta koşarken, yürürken, işlerimizi yaparken korpus dediğimiz yapılar yükleri taşır ve arada kalan bölge bu darbeleri absorbe eder kompansatuar mekanizma olarak. Yani yukarıdan ve aşağıdan gelen yükleri, darbeleri orta kısımda aynı bir yaylanma sistemi gibi yumuşatır.
Bu aradaki diskler. Diskin içerisinde sıvı bulunur ve bu sıvı sağa sola yukarı aşağı her yönde baskı yapmaya başlar. Tabii ki yanlış hareket yaptığımız zaman, yanlış bir şeyler olduğu zaman biyomekanik bozukluklar ve bu dışarıya çıktığı zaman da buna fıtıklaşma denir. Az önce bahsettiğim olay, ne zamanki sinire baskı yapar o zaman ağrı hissederiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sol aşağıda yer alan beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
Peki neden bu sıvı dışarı çıkıyor? Şimdi bunu anlayalım.
Birazdan oluşum mekanizmasını iyi bir şekilde anlayacaksınız. Birkaç tane intervertebral disk, beyaz olan kısım ve omur seçtim. Şimdi burada baktığımız zaman ön kısmın yük taşıdığından bahsetmiştim. Arkada şu kısım hareketli. Az önce çizdiğim yer. Bunlar eklem ve birbiri üzerinde kayarak hareket ediyorlar. Üstteki öne doğru eğildiğimiz zaman örneğin üstteki alttakinin üzerinde şemsiye gibi açılır. Çizdiğim ilk resme ve ikincisine bakın. Üstteki ne oldu? Şemsiye gibi açılarak öne geldi. Öne doğru eğilen bir insanı düşünelim. İçerideki sıvı ön taraf sıkışacağı için arkaya gitmek zorunda kalır. Çünkü neden? Önden basınca maruz kalacaktır.
Bu olmazsa, yani normal bir şekilde hareket eden bu eklemler açılmayıp da kilitlenirse ne olur?
Üstteki eklem açılamazsa, yani şu gördüğünüz eklemde bir sıkışma meydana gelirse ne olur? Şimdi buna bakacağız. Öne doğru eğilen bir insanda üsttekinin açılamadığı durumu varsayıyorum. Önde baskı olur demiştik ve sıvı arkaya doğru hareket etmeye çalışır demiştik. Arkada da işte bu sıkışma olduğu zaman eklemde arka taraf da açılmaz. Yani arka taraf da sıkışık olur. Ve biz kilo, yaş, stres, sigara, birçok problem ya da egzersiz sırasında yanlış hareket gibi bu diske büyük bir yük bindirir. Ve bu içerideki sıvı bu basınca dayanamayarak duvara aşırı basınç yapar. Disk dayanıklıdır ama zamanla deforme olarak yavaş yavaş yırtılmalar meydana gelir. Bu sıvı önce dışarıya çıkar ve zamanla dış kısımları katılaşır. Bunu ağzımızdayken yarı akışkan bir sakızın dışarıya çıktığı zaman, bir gün dışarıda kaldığı zaman kas katı kesilmesine benzetebiliriz bu olayı.
Peki böyle bir sıvı var. Biz neden bu sıvı yüzünden ağrı hissediyoruz diye düşünecek olabilirsiniz. Aslında bu sıvı yüzünden ağrı hissetmiyoruz biz. Bu sıvı ta ki sinirlere baskı yapana kadar. Bu sıvı dışarıya çıkıp katılaştığından bahsetmiştim. Katılaşıyor ve sinire baskı yapmaya başlıyor. Bu baskının ağırlığı ne zamanki bir bozuk paranın ağırlığından daha fazla olursa o zaman biz ağrı olarak hissetmeye başlıyoruz bunu.
Bu iskelet yapısını görmeye alıştık. Şimdi ben buna sinirleri de ekleyeceğim. Sinirler sarı olarak şu anda görüyorsunuz karşınızda. Vücudumuzun her tarafını sarıyor ve biz bunlar sayesinde hissediyoruz. Duyuları algılıyoruz. Şimdi bel bölgesine yanaştırıyorum iyice. Biraz daha yanaştıracağım. Ve birkaç tane kemiği, aradaki beyaz yapıları, yani diskleri, fıtığın oluşum noktalarını ve bir tane sinir buradan seçiyorum. Bunlara izole olarak bakacağız. Yani sadece benim seçtiğim şeyleri görüyorsunuz. Beldeki birkaç tane omur, yandan çıkan sinir ve aralarındaki beyaz kısımlar. Burada sinire bakacak olursak küçücük bir yerden çıkan sinir neler, nereleri kontrol ediyor değil mi? Kocaman bir yeri kontrol ediyor. Bu sıvının yanlış hareket yaptığımız zaman özellikle çok büyük basınçlar uyguladığını söylemiştim. Fıtıklaşma oluştuğu zaman işte bu sıvı dışarıya doğru bu yapıyı yırtıp dışarı çıktığında buradaki sinire baskı yaptığı zaman biz ağrı hissediyoruz ve bu sinir nereyi kontrol ediyorsa orası ağrıyor ya da uyuşuyor.
Fıtık denilince bunların hepsi birbirinin aynısı değildir. Bunları daha kolay akademik çalışma yapabilmek ve gerek hastaneler arasında gerekse sağlık profesyonelleri arasında daha iyi iletişim kurabilmek için dört seviyeye ayırmışlar. Neden bu iletişim önemli? Örneğin ikinci seviye birini tedavi etmekle üçüncü seviye birisini tedavi etmek arasında dağlar kadar fark vardır. Diyelim ki bu on kişiyi tedavi etmiş olsun ve bunların hepsi ikinci seviye olsun. Başka bir kişi diğer on kişiyi, üçüncü seviye olsun onların fıtıkları da. İkisi de tedavi etmek için çabalasın. Buradaki sağlık profesyonelinin yüzde altmış başarılı olması ve buradakinin yüzde kırk başarılı olması demek buradakinin daha başarılı olduğu anlamına gelmez. Çünkü neden? Buradaki ikinci seviyeyle ilgilendi, oradaki üçüncü seviye, yani daha zor fıtıklara baktı. Bunları daha net anlayabilmek için ben bu seviyelerden size küçük küçük bahsedeyim. Birinci seviye biz bulging deriz ve şişme anlamındadır. Dörde doğru gittikçe hem ağrılar hem de tedavi etme zorlaşacak. İkinci seviye protrüzyon dediğimiz evredir.
İkinci seviye protrüzyon evresidir. Bu evrede bulging'den biraz daha duvarlara yıpranma ve basınç olmuştur. Ancak unutulmamalıdır ki hiçbir ağrısı olmayan insanların yarısından fazlasında birinci seviye, dörtte birinde ise protrüzyon yani ikinci seviye fıtık olduğu görülmüştür. Yani ilk iki seviyede genellikle ağrı görülmez. Üçüncü evre ekstrüsyon evresidir ve bu evrede fıtık dışarıya doğru artık çıkmıştır.
Son olarak sekestrasyon evresi fıtığın koptuktan sonra sinir kanalının içerisine yerleşmesini temsil eder ve bu dördüncü seviyedir. Eğer fıtıkla ilgili bir probleminiz varsa ve çok ciddi ağrı yaşamıyorsanız hemen endişelenmeyin. Çünkü bazı fıtıkların, özellikle yumuşak fıtıkların altı haftada bile kendini temizleyerek yok ettiği görülmüştür. Tabii ki buradan şu anlam çıkarılmamalı. Her fıtık kendini altı haftada tedavi edemez. Kimisininki altı ay sürer, kimisininkinde cerrahi işlem uygulanmak zorundadır. Bu süre kişinin yaşına, genetiğine, kilosuna ve daha pek çok faktöre bağlı olarak değişebilir. Bahsettiğim bu faset eklemlerdeki o hareketsizliği azaltıp mobilite, yani hareket kabiliyeti kazandırmak için elle yapılan manuel uygulamalar yaparız. Bunu da pek çok kişi biliyor, manuel terapi diye bilinen uygulamalar. Ama bunlar mutlaka sağlık profesyonelleri tarafından uygulanmalıdır. Sağlık alanında bu tedaviyi uygulayabilmek için gerekli eğitimleri almamış olan kişiler değil. Fıtığın teşhisini koymak için mutlaka bir doktora gitmeniz lazım. Devamında da sağlık profesyonelleriyle çalışmaya devam etmeniz lazım. Fıtık durumlarına etki edebilecek çok fazla durum var. Ben burada sadece eklem hareketsizliğinin nasıl etki edebileceğinden bahsettim. Herkese uygulanan tedavinin şekli, dozajı birbirinden farklıdır ve kişinin genetiğine, yaşına, fıtığın yönüne ve derecesine daha pek çok faktöre bağlı olarak değişir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz gelecek yeni videolardan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Video çekmemi istediğiniz farklı bir konu olursa bunları yorumlarda aşağıda belirtmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.